Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma, evime ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Nezihe Gözütok. Bugün sizlerle beraber biber kızartması konservesi yapmak istiyorum. Az yağda arkadaşlar, biberimi az yağda kızartacağım, kavuracağım. Sonra üstüne domates sosu yapacağım. Sarımsaklı sosla birleştirip kavanozlara dolduracağız. Evet. Şimdi dilerseniz beraberce konservemize başlayalım. Arkadaşlar ilk önce 2 kilo domatesimi doğradım. Siz rende de yapabilirsiniz. Blender'dan geçirebilirsiniz. Şöyle içine bir fincan kadar sıvı yağ ilave ettim. 5-6 diş sarımsağımı şöyle doğradım arkadaşlar. Bunu da ilave ettim. İstediğiniz miktarda kullanabilirsiniz. İsterseniz hiç kullanmayabilirsiniz. Ama sarımsak çok güzel oluyor. Şimdi bunu bu şekilde pişireceğim arkadaşlar. Bu pişerken biberlere geçelim. Biberlerim için de arkadaşlar şöyle büyük bir tencereye sıvı yağımı alacağım. Şöyle bir fincan kadar sıvı yağ. Üstüne biberlerimi ilave edeceğim arkadaşlar. Biraz daha sıvı yağ ilave edebilirim. Biberim çok bayağı. Şimdi biberlerimi de şöyle doğradım. Yıkadım, güzelce kuruttuktan sonra doğradım. Bakın şöyle. Bunu da ilave ediyorum. Hepsini bir seferde ara ara çevire çevire hepsi kızarıncaya kadar pişireceğim arkadaşlar. Zaten bu biraz sonra biberler yarıya iniyor. Evet. Şimdi ocağımı açıyorum ve bunu da bu şekilde kavuracağım. Arkadaşlar bakın biberlerim bayağı kavruluyor. Şimdi ben bunun üstüne bir tatlı kaşığı şöyle salamura tuzu ilave edeceğim. Diğer tarafta da domatesim kaynıyor. Aynı şekilde ona da salamura tuzunu ilave ediyorum. Ben biraz daha domates ilave ettim arkadaşlar. Şimdi bunları bir güzel karıştırıyorum ve pişmelerine şöyle devam ediyorum arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar bakın biberlerim gayet güzel kavruldular. Şöyle. Şimdi domates sosumu ilave edeceğim. Ocağımın altını biraz kısıyorum.
Domates sosumun altını kapattım. Şöyle kepçeyle dökeceğim arkadaşlar. Ben çok suyunu çektirmedim. Şöyle suyu da ekmeğini bandıra bandıra yemek için şöyle bakın harika oldu. Şunu şöyle sıyırayım. Şimdi bu şekilde arkadaşlar karıştıracağım ve 5 dakika kadar daha hep birlikte kaynayacak. Biber ve domates birbirine şöyle güzelce karışacak. Evet, harika oldu arkadaşlar. İnanın ki şahane oldu. Şöyle 5 dakika yeterli arkadaşlar. Daha fazla kaynatmaya gerek yok. Bu şekilde 5 dakika kaynasın. Arkadaşlar şimdi ocağımın altını kapatıyorum. Bu kadar kaynadı, yeterli. Şimdi şöyle bakın ben 400 gramlık kavanozlara koyacağım bu sefer. Bana yeterli olacak bu. İsterseniz daha büyük kavanozlara da koyabilirsiniz. Şöyle bir karıştırıyorum. Konserve yaparken arkadaşlar dikkat etmemiz en önemli konu kapaklarımızın sıfır olması. Sıfır kapak mutlaka kullanın. Şöyle bakın. Kavanozuma koyuyorum. Dilerseniz daha çok pişirip domatesin suyunu çektirebilirsiniz arkadaşlar ama biz böyle seviyoruz. Ekmeği bandıra bandıra yemeyi çok seviyoruz. Onun için böyle yaptım. Şöyle. Şimdi arkadaşlar bunun etrafını da bir güzel siliyorum. Mutlaka siliyoruz. Şöyle. Şöyle geriye doğru 3 kere bir tık yapıp oturunca sıkıca kavanozumu kapatıyorum ve ağzını iyice sıkıyorum. Ters çeviriyorum. Şöyle tekrar karıştırıyorum.
Şöyle kavanozumun kenarını tekrar siliyorum arkadaşlar. Şöyle. Şöyle. Sıkıca kapatıp ters çeviriyorum. Hepsini şimdi bu şekilde hazırlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar kavanozlara koydum. Ters çevirdim. Şimdi bunun üstünü şu şekilde kapatıyorum ve bir gece bunu bu şekilde bekleteceğim. Şöyle. Evet. Bu şekilde bekletiyoruz. Arkadaşlar bir gece beklettim. Şöyle. Artık iyice de soğumuş. Bakın gayet güzel de soğumuş. Şöyle çeviriyorum. Kapak kısmı hafif içe çökük arkadaşlar. Eğer dışarı bombeli olursa kapaklarınız tutmamış demektir. Şöyle. Bakın gayet güzel de oldu. Şimdi bunu tezgahınızın altında muhafaza edebilirsiniz veya serin bir yerde, ışık olmayan, güneş görmeyen bir yerde muhafaza edebilirsiniz. Bir sene rahatlıkla kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben biraz arttı, onu da patates kızartıp üstüne döktüm. O şekilde kullandım. O da size bir fikir olsun istedim. Videolarımı seyredip beğenirseniz, yorum yaparsanız ve kanalıma ücretsiz olarak abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Yeni bir videoda, yeni bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.